Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Üçgende alanla ilgili soru çözümüne. Bizim bir dik üçgenimiz var. Şurada bir dikliğimiz var. A, B. Hemen değerlerine bir bakalım. A B diktir diyor arkadaşlar. B C uzunluğuna. D A eşittir D C. Burada da bir sıkıntı yok. A B uzunluğunu size ne vermiş arkadaşlar? dört. B D uzunluğunu size ne vermiş arkadaşlar? üç santimetre olarak vermişse alan A D C'yi istiyor. Şimdi nereyi istediğine dikkat etmemiz gerekiyor. Verilen değerleri üçgende göstermem gerekiyor. Şimdi bir tane eşitlik var. Bakalım bu eşitlik hangi kenarlar için? A D ile D C. Demek ki burada bir ikizkenarlık var. A B uzunluğunu size dört santimetre olarak vermiş. B D uzunluğunu size üç santimetre olarak vermişse benim neyi bulmam gerekiyor aslında? A D uzunluğunu bulmam gerekiyor. Peki burada Pisagor uygularsam benim bildiğim özel üçgenlerin en basiti, en kolayı üç, dört, beş özel üçgeni değil mi arkadaşlar? Evet, burası beş ise ikizkenar olduğu için bu kenar da beş. Benden alan olarak ne istiyor? A D C. Yani şu kısmın alanını istiyordu. E tamam, alan sorularında bana ne gerekiyordu? Bir tane taban, bir tane de yükseklik gerekiyordu. Ve yükseklik ifadesi, yüksekliğimiz üçgenin her zaman içinde değil dışında da olabilirdi. Yüksekliğim dört santimetre. Taban uzunluğum beş santimetre. Bir de bunu ikiye bölmem gerekiyor. yirmi bölü iki dediğimde on santimetre kare olarak bulmuş oluyorum arkadaşlar. Yani değerleri yerine yazarken ne yapmanız gerekiyor? Dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen devam edelim. Yeni bir soruyla. Üçgeninizi size bu şekilde vermiş. Yüksekliğinizi yine dışarıda vermiş. Burada da sıkıntı yok. A, B, C ve burası da D noktasıymış. Hemen değerlerini yerine yazalım. A D uzunluğu diktir diyor kime? D C uzunluğuna. A D uzunluğunun değerini size vermiş beş santimetre. Bir tane bant vermiş size. D C'nin uzunluğu üç tane D B'nin uzunluğuna eşittir diyor. Buna göre bir de alan A B C'yi vermiş. on beş santimetre kare ise sizden D C uzunluğunu istiyor. Şimdi hemen değerlerimizi yerine yazalım.
Bir kere nerenin alanını vermiş size? A B C'nin, yani şuranın alanını vermiş. Başka A D uzunluğunu beş santimetre olarak vermiş. Burada da sıkıntı yok. D B uzunluğunun üç katı size D C uzunluğunu veriyor. Yani D B uzunluğunun üç katı size neyi veriyor? D C uzunluğunu veriyor. Peki ben D B uzunluğuna x dersem burası üç x mi olacak? D B uzunluğunun üç katı D C'yi veriyorsa bir tane x buradaysa geriye ne kalır? iki x kalır. Çünkü D B'nin uzunluğu D C'nin üçte biri olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi alanı da vermişse ne yapmamız gerekiyor artık? Soruyu çözmemiz gerekiyor. Yükseklik çarpı iki x bölü iki size neyi verecek arkadaşlar? on beşi vermesi gerekiyor. İkilerden sadeleşti. beş x eşittir on beş ise her iki tarafı beşten sadeleştirdiğimde x'in değerini ne buluyorum? üç. Ama soru burada bitmiyor. Çünkü benden ne istiyor? D C uzunluğunu istiyor. Peki D C uzunluğunun tamamına ben ne demiştim arkadaşlar? üç x demiştim. X'in değerini üç bulduktan sonra yerine yazarsanız üç çarpı üçten ne geliyor? dokuz geliyor arkadaşlar. Bu kadar basit sorular. Hemen bir tane daha çözelim. Hemen bir tane daha soru çözelim. Yine aynı şekilde bir tane üçgenimiz var. Yüksekliğiniz yine dışarıda. A, B, C. Tabi burada da bir yüksekliğimiz varmış. D olarak vermiş size. Ondan sonra yapmamız gereken bilgilerini hemen yazalım. A E diktir diyor E C uzunluğuna. B D diktir diyor A C uzunluğuna. A çarpı C eşittir B çarpı D, pardon, A çarpı C çarpı B D uzunluğu kime eşitmiş? kırk sekiz santimetre kareye. A E uzunluğunu altı santimetre olarak vermişse sizden neyi istiyor? B C uzunluğunu istiyor. Şimdi evet, B C uzunluğunu istiyor. Hemen bakalım sorumuzda. Şimdi A B C A B C üçgenin alanını iki şekilde bulabilirim. Çünkü neydi? Yükseklik üçgenin içinde de olabilir, dışında da olabilir. İçini kullanırsam da aynı alanı bulabilirim. Dışını kullanırsam da aynı alanı bulabilirim arkadaşlar. Şimdi normalde A C uzunluğumuz nerede? B D uzunluğumuz nerede? Yani şu üçgeni kullanırsak alanımız ne çıkacak? Yani çarpımları kırk sekiz ise bunların yarısı neydi? Alandı. O zaman benim alanım, alan A B C bana neyi verecek? kırk sekiz bölü ikiden yirmi dördü vermesi gerekiyor. E benden B C uzunluğunu istiyor. A E uzunluğu altı vermiş. Ben buraya x dersem yine bunların çarpımının yarısı yirmi dördü vermek zorunda. Çünkü alanı değişmiyor. altı çarpı x bölü iki eşittir kime arkadaşlar? yirmi dörde. İsterseniz içler dışlar çarpımı yapıp sonradan sadeleştirebilirsiniz. İsterseniz ilk başta sadeleştirebilirsiniz. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç kaldı. Yani üç x eşittir yirmi dört ise her iki tarafı x'in baş katsayısına böldüğümde x'in değerini buluyorum arkadaşlar? sekiz. Peki sekiz dediğim ifade kimdi? B C uzunluğu. Yani burası neymiş arkadaşlar? sekizmiş. Yani soru çözümünde, e, üçgen alanını bulurken, bulurken isterseniz A C çarpı B D bölü iki olarak da yapabilirsiniz. Zaten size çarpımlarını vermiş, sadece yarısını almanız gerekiyor. İsterseniz dışarıdaki yükseklikle tabanı çarpıp yarısını da alabilirsiniz. Zaten işleminiz değişmiyor.